Arkadaşlar çok önemli bilgi vereceğim. Dinlemeden önce lütfen takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Başlıyoruz. İzohipslerde vadi ile sırt çok karıştırılıyor. Bakalım bu işin altına nasıl kalkacağız? Dikkatli dinleyin. Vadi var, sırt var. Bunlar izohips eğrileri. Yaklaştırıyorum. Deniz, şuralar. Kıyılar her zaman sıfırdır. Bakıyorum bir diğer yükseltimiz yükseltisi olmuş yirmi otuz. Sırta bakıyorum. sıfır, on, yirmi, otuz. Aynı, yükselti değerleri aynı. Şekiller, her şey aynı. Burada bizim altın kuralımız şu. Şimdi şurası V mi? Sen ters mi düz mü boş ver. V var değil mi? V var. V var. Şu cümleyi bilmen lazım. Sorularda bir tane ok çek. V'nin sivri ucu burada değil mi? V'nin sivri ucuna doğru yürüyorum. İç kısmına da. Burada da V'nin sivri ucuna doğru yürüyorum. Geldim buraya. V var, V var. V'nin sivri ucuna doğru yürüyorum. V'nin sivri ucu burada. V'nin sivri ucuna doğru yürüyorum. Aynı şekilde yürüyorum. Yürüyorum. Bunları böyle yapabilirsiniz. Yürü, yürüdüm. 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 Sivri ucu. Yürüdüm. Arkadaşlar. V'nin sivri ucuna doğru yürüdüğüm zaman değerim mesela on, yirmi, işte otuz, kırka değerim yükseliyor. V'nin sivri ucuna doğru yükseldiğimde değerim yükseliyorsa vadidir. Hemen yazıyorum. V'nin sivri ucuna doğru yükseldiğimde değer artıyorsa vadi. V'nin sivri ucuna doğru yürüdüm. Şimdi yürüdüm buradan. Baktım değerim artıyor otuza doğru. Demek ki burası vadiymiş. Şurası. Buraya bir işaret koyabilir. bir, iki, üç, dört, beş diye bul diyor ya vadi. Burada da V'nin sivri ucuna doğru yürüdüm. Aa, sıfıra doğru geldim. otuz, yirmi, on, sıfıra geldim. Demek ki burası sırtmış. Yürüyorum artıyor. Vadi. Yürüyorum azalıyor. Sırt. Vadi. Anlaşıldı mı? Ne kadar kolay. V'nin sivri ucuna doğru yürüyorum.
Artıyor. Artıyorsa şurası vadi. V'nin sivri ucu burası değil mi? Yürüyorum, azalıyor. Azalıyorsa sırt. Artıyor, vadi, azalıyor. Sırt, artıyor, vadi. Hadi bakalım, kolay gelsin. Takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum.